Gitmem lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı avradını, gidiyorum lan, gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İniyorum, iniyorum, iniyorum. İndim. Ne demek lan kovuldum? Ben kendim ayrılıyorum. Allah Allah ya. Ne işiniz varmış ya? Müşteriler şikayet oluyorsa olsun ya. Ben sizin işinize mi kaldım arkadaş? Neymiş müşteriler benden memnun değilmiş. Allah Allah. İşimizden olduk. Of ya. Son.